Başlatmış mıyım lan? Heh, başlatmışım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lemon Playground adında bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu birazcık baktım. Biraz azıcık oynadım. iki saniye. Şimdi Five Nights at Freddy's'in hikayesinin haritasını yapacağız şimdi. İlk olarak buradan gelip şu kutuları şu, nereye düştü? Ha, buraya düşmüş. Şu kutuları koyuyoruz. Şimdi alanın birazcık büyük olması gerekiyor. Bu kadar büyüklük yeter. Reklam çıktı arkadaşlar. Yani öl. Lan. Hadi öl. Ve şimdi arkadaşlar şöyle. Bir dakika lan, ben interneti kapatınca videoda kapanıyor mu lan? Kapanmıyormuş. İnterneti kapattım. Şimdi şimdi hazırda bir bıçağımız olacak. Şimdi sizlere karakterleri ama Venom William William Afton Corner çocuk. Hı, yanlışlıkla koydum. Ters çevirip buradan bunları koyuyoruz. Beş tane çocuk olacak. Dört ve beş. William Afton'a bıçağı veremiyoruz. Onu yapamıyorum. Ve böyle çocukların hepsini öldürüyor. Bunlar öldü. Bunlar ölmedi. Bunlar sadece kanıyor. Kanaması var. Şöyle. Lan düşürme William Afton'ı. Lan. Lan oğlum kan davası açtım ya. Adam ayağı koptu. Ve evet şimdi bunların hepsini siliyoruz. Şimdi sırada William Afton'un ölümü var. Pumpkinler ruhlar arkadaşlar. Şöyle ruhları koyalım. Beş tane ruh. Başka karakter yok. Başka karakter yok. Bir, iki, üç, dört.
Son iki tane. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi Apple. Apple. Şey olacak. Tamam. Tam bu açıda. William Afton bildiğiniz gibi bu. William Afton çocuklardan korkuyor ve bunun içine giriyor. Şimdi bunu şöyle yukarıda. Şimdi bu buna girdi ve şimdi bu içinde ha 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 ha. Buraya CapCut'la şey eklerim, ekleyebilirim inşallah. Ha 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 ha. Şimdi bir tane bıçak alıp bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Bıçağı çıkarttı. Şu. Başka türlü ölmüyor çünkü. Yine kadar. Üf. Abo, çok kötü öldü lan ama bu. Kafasını, kafasını şöyle koyalım. Şöyle birazcık da biraz sıkalım sanki hiç ölmemiş gibi. Arkadaşlar bu çok eğlenceli bu arada. Pa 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 pa. Taramalı. Üf. Neyim be? Üf neyim be? Üf. Üf neyim be? Arkadaşlar neyim? Bakayım. Tamam devam ediyor. Arkadaşlar neyim be? Şimdi bir de bomba patlatalım, ne dersiniz? Ama boş patlatmak olmaz. Bir de adam koyalım. Elma koyalım. Lan oğlum düş. Oğlum.
Nasıl? Aa patladı lan. Oğlum. <laughs> Adam oraya kadar uçmuş. Bir dakika, bir dakika. Bu ne abi? Asit. Aa, bu iğne mi? Aynen bu iğne. İskeleti kaldı lan. İğneymiş lan bu. Allah götü. Kıçında kaldı. Neyse şimdi sili, silelim. Ama şeyi sil. Ben bu bom, bombanın gücüne çok şaşırdım. Şimdi şuraya geliyorum. Bir sürü adam koyacağım. Bakalım nasıl. Bir sürü koy, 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 koy. İç içe de koy, iç içe koy, iç içe de koy. Bir sürü adam. Ve bir tane bomba. Bir sürü adam. Bu bombaya karşı. Sizce ne olabilir? Aa, patladı lan. Ama çok büyük bir etki. Şu, şu istiyorum, dur. Bunu istiyorum. Tamam o zaman. Bir sürü adama karşı var. Bir sürü adam bir tane asite karşı. Bütün adamları, buradaki bütün adamlara asit koyacağım. Bu iğne bunları öldürün. Aslında iğneyle de öldürebilirdik lan William Afton'u. Neyse. Spring neymiş? Ve şimdi şuradan spring tekrar yapalım lan. Bir şey test etmek istiyorum. Ben kılıcı bunun yerine ya çok uzak.
Aha, sapladım. Şimdi birazcık da şuna taramalı sıkak. Ne dersiniz? Sen demek çocuktun. Ulan yavaş. Al lan al lan al lan al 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 lan al lan. <laughs> Ne yaptın? Adamın, ulan adamın kolları nerede? <laughs> Ay. Ne kadar kötü bir oyun. Lan kardeşim. Tamam şimdi. Bu sefer ne yapalım arkadaşlar? Bir dakika lan. İğne nereden? Healing'i basacağım. Arkadaşlar. Ha, bunu da geri alabiliyormuşuz. Arkadaşlar. Bakayım video ne kadar sür. Lan. Evet arkadaşlar, bugünkü video burada bitiyor. Görüşürüz.